Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz?
Neredeyiz?
Parkta. Önce bunu biz.
Spor yapacağız değil mi çocuklar?
Evet. Önce.
Çünkü çok kilonuz var, spor yapmanız lazım.
Yok.
Ama sadece kilo için değil, sağlıklı. Oh, ben mi?
Anne.
Ben zaten zayıfım.
Çocuk var.
Ay yavaş, o çok küçük daha. Elini koyma oraya, sıkışır. Hayır oraya, evet oradan tutman lazım.
Burada ne yapacağımı da ben iyice bir biliyorum.
Ne yapılıyormuş orada?
Bak burada böyle. Burada ayağını tutuyorsun.
Vay.
Anne.
Mert sen ne yapabilir misin?
Anne.
Çınar kaldı yine burada. Çınar almamız lazım arkadaşlar.
Çok iyiydi Mert.
Evet. İyiydi.
Ayaklarını buraya koyacaksın, yaslanacaksın.
Hadi göster bakalım Mert bize nasıl yapılıyor spor.
Aa, anne şunu,
Hayır çıkartma ama çok soğuk şu an.
şunu alabilir misin?
Tabii ki alabilirim. Neyse. Çınar'a bak, Çınar'a.
Şunu alsana tabii. Heh.
Ay Çınar'a bakın. Hadi yap Çınar.
Çek, Çınar hadi yaslan. Yas. Kalk.
Allah. Hadi kalk bakalım şimdi. Allah. <laughs> Kalkamadı, kaldı Çınar.
Bana topu. Bana top hala.
O hangi spor aleti? Orada ne yapılıyor?
Dur dur dur. Bu ne? Aa.
Oy elinle <laughs> değil. Ayaklarını çeviriyorsun. Evet evet. Bak Emir abisine bak bak bak. Emir çok tehlikeli hareketler. Ne yapıyorsun?
Siz bana bakın.
Aa.
Tek elimi bile bırakmıyor.
Aa. Ay düşüyordun.
Hadi ben size
Düşüyordun. Çınar. Çınar öyle oturarak değil anneciğim.
Anne! Anne!
Çınar.
Anne şunu çekmek için.
Çınar ne yapıyorsun? Allah. Çınar dikkat et ama sakın düşme.
Anne ver!
Aa.
Anne ver!
Ne oldu?
Neden annem?
Neden yardım ettin mi yardım? Ne yapacağız öyle? Vay güzel hareket Çınar. <laughs> Mert sen ne yapıyorsun?
Olmadı ha.
Olmadı evet.
O da öbür şeyi yap.
Şuna da şuna biner misin bakayım nasıl bir şeymiş?
Anne! Ben bu çok ben de bineceğim.
Hadi üç, iki, bir. Bak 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 Emir abi çok hızlı yapıyor. Ama dikkat et bak Mert <laughs> Mert yapamadı. Dur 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 yaklaşma sakın Emir abiye.
Aa!
Aa ne oldu?
Sancak.
Çınar ne oldu? Ne oldu anneciğim? Mert eline mi çarptı? Tamam gel.
Baba.
Bak Emir abi bak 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 nereye gitti bak bak Mert nereye gitti bak.
Baba.
Koş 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 koş. Çınar koşuyoruz.
Anne.
Ay nereye? Ona mı bineceksin? Hadi bin bakalım o zaman.
Yavaş ama. Hop. Ben tuttum seni, korkma. Evet, sallan bakalım şimdi.
Ben neler?
Böyle ha. Evet, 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 aferin.
Ben neler?
Aa, çok huysuzsun ama.
Allah.
Ben nasıl sallayabilirim bunu? Sen spor yapıyorsun.
Ne?
Efendim oğlum.
Anlamıyorum.
Aa, hanginize koşacağım ya? Bak böyle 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 böyle.
Anne.
Efendim oğlum.
Bak.
Bak Emir abi orada. <laughs>
Hileye bak.
Ne hilesi? Öyle hile mi olur?
Bak şimdi.
Ahmet, bunu seyircilerimiz izleyince aynısını da yaparlar artık.
Sağla. Sağla.
Evet.
Evet. Şimdi salanca.
Hoppa, atladım. Bak kendi sallanıyor şimdi.
Şimdi salanca.
Çınar, senin demin yapamadığın şeyi yapıyor.
Hoppa.
Ben de.
Hadi bin bakalım ona.
Ben
Buradan, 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 buradan. Evet. Ben sana yardım edeyim. Bas. Evet. Üstten tutman lazım Çınar. Evet. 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 Aferin Çınar sana.
arkadaşlar bir tane ile biliyorum.
Çınar. Aferin Çınar sana, yapabildin. Çınar yapabildin. Evet. Çok güzel.
Çınar, çok güzel yap.
Çınar. Aa, Çınar'a bakın arkadaşlar.
Bakın.
Çok güzel yapıyor. Aa, Mert de öyle. Çok güzel. <laughs> Üçü de spor yapıyor.
Ama ben sakınımı bıraktım.
Düşersin ama.
Bak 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 bak.
Bence yeter bu kadar.
Bak.
Dinlenme zamanı. Hadi dinlenelim artık. Allah, düşüyordum bak işte. Çınar.
Yapabilirsin.
Çınar şuradan seni alacağım. Dur bakalım.
Hayır ama.
Aa, ama almam lazım artık, hadi.
Arkadaşlar bakın bakın. Şurada hile.
Hayır ama oturma oraya. Herkes ayaklarını basıyor.
Evet.
Hadi. Hadi artık gitmemiz lazım.
Ya.
Hava çok karanlık oldu. Babaya gidelim hadi. Hadi yavaş yavaş ama ya bak bacakları ayrılacak.
Bunu da alayım.
Tamam ay yavaş, ay sana çarptı gördün mü? Ah çarptı hadi. Ay ellerim buz gibi olmuş.
Sen de salacağım.
Mert artık hırkanı giyer misin?
Hayır. Çanta. Kabını kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Aşağıdan bildirimleri patlatın.
Görüşürüz.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Bye.
<laughs>